Onu diyeceğim, bir ısınma turu falan yok fazla.
Yok öyle ama yani Allah ne verdiyse işte diyorum ya, oraya Allah şey yapıyor, böyle bir acayip bir kuvvet geliyor insana.
Hmm.
O kuvvet böyle seni bütün o 2 saat boyunca ayakta tutuyor yani.
Ne kadar riskli aslında.
Çok riskli.
Hı.
Yani o adrenalin mi bizi bu kadar evet yaşatıyor bilmiyorum.
Yüksek tutuyor. Buket diyelim ki karşılıklı oynuyorsun, küt diye unuttun. Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Ya Emre ile bir oyunumuz vardı Kınay'la.
Hı.
Onun oyuncu arkadaşının değişimi söz konusuydu. Covid dönemiydi. Ben bir 6-7 oyun oynadım.
Evet.
Onun için de böyle apar topar çıktık. Biz Antalya'da bir de 2 kişilik oyun.
Evet.
Baştan sona 2 kişi.
Hı.
Sürekli konuşuyorsun, sürekli konuşuyorsun. Bir de müzikli.
Hı.
İşte şarkı söylüyorsun müziğin üstüne filan. Bir yerde böyle Emre ile ikimiz oturuyoruz. Unuttum. O arada da Antalya'dayız, açık havadayız. Uçak geçiyor. Uçak bir türlü geçmedi. O an <laughs> bir durdu.
Ha.
Ondan sonra o geçiyor, öbürü geçiyor. Emre'nin gözlerine bakıyorum. Emre bana anladım senin, unuttun değil mi diyor göz yani.
Ha.
O kafada onu geçiriyorsun. O saat, o saniyeler geçmiyor. Hani böyle saat gibi filan.
Hı.
Sonra bir o trak gelmekti herhalde.
Ha.
Yani bunu ben ilk defa yaşadım. Bu kadar zaman sonra.
Evet.
Ay dedim ki hiçbir şey yani dünya böyle yarılsın ben içine gireyim dedim yani.
Ne yaptın?
O kadar öyle utandım.
Evet. Nasıl toparladın?
Ama tabii bir şey farkı yani Emre toparladı herhalde yani. Benim ilk defa toparlayamadığım bir durumdu o.
Uçak kazası.
<laughs> Evet, evet. Böyle bir öyle hatırladığım o var mesela şu an.
Peki Nurgül röportajında, Nurgül Yeşilçay röportajında şöyle bir şey söylüyor. Kendime onu yakın buldum. O kazadan sonra otomobil kullanamıyorum. Hatta yanımda birisi kullandığı vakitte çok rahatsız oluyorum dedi. Benim de başıma gelmişti.
Ama
Bir küçük kazadan sonra bıraktım, bir daha da asla kullanmadım.
Seni böyle bir düşünemiyorum bile ben böyle bir direksiyon başında.
fobi çok zor bir şey ya. Gerçekten baş
Oo.
Gayet rahat gidiyordum.
edilmesi çok zor bir şey fobi.
Sakin sakin gidiyordum.
Aksine hemen diyorlar ki hemen oturtacaksın direksiyona ki
Yok, oturamadım.
Evet.
şey olsun diye, hemen duruma alışsın diye.
Evet, ben at biniyordum.
Koptun mu gidiyorsun.
Attan düştüğüm zaman yine beni o ata bindirdiler ama o bende iyileştirme yapmadı mesela.
Hmm.
Daha bir uzaklaşmıştım. Çünkü tamamen o anla fokuslanıyorsun ve o kafada kalıyor. Yani o hani sıcakken üstüne git meselesi beynin bir yerinde herhalde ama bende ters çalışıyor <laughs> herhalde durum. O yüzden ben tamamen daha böyle şey olmuştum.
Hmm. Peki üzerine yapışan rol oldu mu hiç mesela?
Ya tabii ki yani bu son zamanlarda böyle komedi Diye ayırmıyoruz tabii. Ben her türlü karakteri çok seviyorum. Hem irdelemeyi, hem çalışmayı, hem öne çıkarmayı. Bir de farklı bir şeyler katmayı. Ama biz de tabii hep böyle projelerde genel olarak aynı benzer roller ve senaryoların içerisinde seni kasta almak istedikleri için birazcık tabii orada hep aynı aynı aynı.
Evet.
İşte oturan da diyor ki ya gene aynı ama aynı tipte rollere ve şeylere getiriyorlar seni.
Hı. Evet.
Çünkü o Aysu yapışıyor. İşte atıyorum Sekreter Demet'in bilmem nesi. Yani bütün uzun yıllar süren dizilerdeki işte çiçek taksilerden şeylerden. Halbuki onun üzerine bir sürü şey geçti.
Tabii arada tiyatrolar yap.
Ama o uzun ve tekrarları devamlı yayınlandığı için tekrarları yayınlanan
Hep o varmış gibi değil mi?
Evet.
işlerde hep o varmış gibi ve sadece orada oynamışım gibi görünüyor.
Evet, evet. Aynen.
O tabii ki birazcık insanda şey yapıyor, yapışıyor yani bir oyuncu olarak.
İşte başına komik olaylar gelmiştir ama.
Avrupa dünyada da böyle ya.
Evet. Yolda karşılaşıyor musun bir karakter adıyla ya da kızım niye öyle yapıyorsun falan türü bir soruyla seyircinin yoldaki
Hani karaktere kendilerini
Yok bir kere şey oldu,
tepkisi ne oluyor?
kaptıranlar oluyor mu?
metrodaydım, metro bir yerden bir yere soracağım. Buradan işte şeye dönüyor mu falan gibi, yani in Yeni Kapı, Yeni Kapı'dan metro yapacağım. Metrobüs şeyindeyken bir şey birine sorarken kadının bir şey dedi, sus Aysu.
<laughs> Artık evet.
<laughs> Dedi, sonra güldü filan.
Seninki çok masum bir tepkiymiş çünkü Muhteşem Yüzyılda Sümbül Ağa'yı canlandıran Selim Bayraktar.
Aynen.
Yıllar sonra bir uçağa biniyor ve kabin görevlisi yanına yaklaşıyor ve Selim Bayraktar'a diyor ki siz gerçekten hadım mısınız?
Hadi be.
Selim Bayraktar kabin
Gerçekten.
Gerçekten anlatıyor şimdi.
görevlisine nasıl bir cevap verdiğini, nasıl bir tepki verdiğini arkadaşımız Oğuz Samaraz anlattı.
Şimdi ben Sümbül Ağa'yı oynasaydım aynı oynamazdım. Ya da şimdi çok şey değişirdi.
Ne değişirdi mesela?
Çok şey değişirdi. Belki yürüyüşünde başka bir şey olurdu, mimikleri değişebilirdi. Sözcükleri söylerken belki çok daha derin bir yerden söylerdi. Çünkü şu anki öğrendiklerimle 10 yıl öncekiler arasında çok fark var. Okuduklarım arasında çok fark var, yediklerim arasında çok fark var.
Muhteşem Yüzyılın Sümbül Ağası olarak şöhreti olan Selim Bayraktar, geçmiş aylarda uçakta bir kabin amirinden gerçekten Sümbül Ağa gibi hadım mısınız sorusunu kendisine sorduğunu ve o an şoke olduğunu itiraf etti.
Kabin memuru yani. Öyle birinden öyle bir cümle değil.
Kabin amiri, amiri.
Amiri bir de.
<laughs> Ya işte insan
Ciddi miydi onu sorarken?
çok ciddiydi. Çok ciddiydi. Bu tabii benim cevabım da güzeldi ama olsun şimdi söylüyorum.
Nasıl bir cevap verdiniz arkadaş?
Yok Allah aşkına. <laughs> <laughs> Sence dedim, sence. <laughs>
Bir kabin görevlisinin eğitimli, önemli bir görevde de bulunuyor. Yolcular falan. Gelip hadım mısınız diye sorması nasıl bir kafa?
Başka bir şey mi demek istemiş acaba?
<laughs> Hani
<laughs>
Yani aslında onun da ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor.
hava basıncı falan mı? Ama tamam da yani hani dersin gerçekten sinirli misin roldeki gibi?
Evet.
Gerçekten şakacı mısın o sekreter rolünde?
Ama hadım mısın demezsin.
Adıma hadım mısın <laughs> denir mi
Evet.
Ya bir
yani?
<laughs> Ay o anda aklından ne geçiyordu diye merak etmekten kendimi alamıyorum.
insan bunu nasıl sorar?
Yani ya da kabin basıncı mı böyle etkiledi <laughs> o yolculuk sırasında?
Türbülansta mı <laughs> sordu acaba?
<laughs>
Sana böyle ilginç sorular soran oluyor muydu?
Hadım mısın gibi mi?
Ya öyle değil tabii canım, öyle değil yani.
<laughs> Ya. Yok ya, öyle bir hiç rastlaşmadım ya.
Ya da adam öldürüyorsun diyelim ki karakter. Gerçekten katil misin falan yani bu ona benziyor.
Evet yani hani burada bir sürü örnek verilir ama işte kanaldayız ya.
Ha, veremem.
<laughs>
Peki Selim'in bir açıklamasına takıldın sen ve onayladın. Dedin ki
Evet, diyor ki mesela şimdi oynasaydım daha farklı oynardım diyor. Daha başka türlü.
insan izleyince böyle kendini eleştiriyor mu çok?
Evet insan tabii kendimizi izlediğimiz zaman da ya şurada şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım, keşke şunu da şurada şunu katsaydım. Diyalektim farklı olsaydı, saçımı şöyle yapsaydım, makyajımı izliyoruz ya kendimizi yaptığımız işin sonrasında.
Hangi karakter için dedim mesela?
Yani mesela diyor yani hepsinde hemen hemen bir şeyler eklerim diye düşünüyorum açıkçası. Ya düşünsene yani o kadar değişken bir şey iş yapıyoruz ki kendimiz de gelişiyoruz ya, yıllar geçiyor. Yıllar geçtikçe hep hayatımızda kişiliğimizin de geliştiğini ve değiştiğini fark
Beğenmiyor insan değil mi? Evet.
Tabii ki, tabii.
ediyoruz. Sadece yaşadığımız travmalar, olaylar değil bunu değiştiren.
Tabii.
Günler, aylar da değiştiriyor.
Tabii, tabii.
O zaman da değiştiriyor. Zaman değiştirdikçe biz de değişiyoruz ve yaptığımız iş insan işi. Dolayısıyla ona yansıtmamız da çok olası.
Kendini en çok nerede beğendin? Hangi yapımda beğendin böyle? Vay be burada da döktürmüşüm dediğin.
Vallahi bilmiyorum ama son aslında hepsini de beğeniyorum.
Hı.
Yani hepsinde hoşuma gidiyor. Başka başka şeyler denediğim zaman daha çok hoşuma gidiyor. Bazen kendime hiç gülmem mesela genelde.
Hı.
Ama bazı şeylerde kendime gülüyorum.
Eve gidip böyle bazen canın sıkıldığında böyle eski dizileri, filmleri falan açıp izliyor musun?
Hayır, hiç izlemiyorum. Hiç izlemiyorum ama böyle mesela oyuncu karşımdaki insanlarla, oyuncu arkadaşlarımla ki Elvan ve burada mesela bu son işimdi.
Hı hı.
TV8'de yine.
Evet.
Evet.
Buradaki işte mesela çok farklı ve çok değişik şeylere girdim.
Hı.
Hı.
Dolayısıyla kendimi böyle daha iyi hissettim belki.
Böyle daha inişli çıkışlı bir karakterdi, değil mi?
Evet, böyle dengesiz, sağ solu belli olmayan, sağ gösterip sol vuran falan, aptal gösteren ama çok zeki, bazen kötü, bazen çıkarcı, kendini düşünen böyle ama
Evet, dengesiz. Aynen. Aynen. İyi.
Hı.
dedikodusu da olan, böyle saçma sapan bir, evet <laughs> saçma sapan bir kadındı hani buradaki de çok seviyordum yani.
Ama maşallah hepsi bir araya toplanmış. <laughs> Ne güzel bir karakter.